Hasan Yüce, elli üç yaşındayım, ee, Sivaslıyım. yirmi beş yıldır e, aşağı yukarı buradayım. Burada esnaflık yapıyorum. Ee, beş kardeşiz. Ee, üç kız, iki erkek. Ee, işte ben on dört yaşında geldim buraya, İstanbul'a geldim. İşte garsonluktan, komlikten, e, aşçılıktan öyle e, Ümraniye'ye geldik ondan sonra. yirmi beş yıldır burada çalışıyorum, işte esnaflık yapıyorum. Ümraniye geliş hikayemiz, burada bir abi devrediyordu uygun fiyata. Ee, biz e, dükkanı aldık. Ondan sonra da bu vesileyle Ümraniye'ye yerleşmiş olduk yani. Esnaflığa işte iki bin e, yılların başında başladım. Ee, biraz zor oldu. Tabii ki toptancısını, perek şeyini tanıyana kadar, müşteriyi tanıyana kadar biraz zor oldu ama şu an çok zevklidir. Yani kırtasiyecilik. Çünkü müşteri şeyimiz genelde çocuklar, aileler geliyor. Ee, sıkıntılı olmayan müşteri şeyimiz var. Yani şu an memnunuz. Ee, onun için e, güzel yani. Vallahi her mesleğin bir zorluğu vardır. Bu bizim bu mesleğin zorluğu da çeşitlerin, ürün çeşidinin çok olması, e, takibin zor olması. E, biz de teknoloji, biraz teknoloji özürlüyüz <laughs> diyebiliriz. Teknolojiye ayak uyduramadığımız için ürün takibi zor oluyor gerçekten bu. E, çünkü no, şimdiki düzende barkodlu sistem var. Biz barkodlu sisteme geçemedik. E, çünkü bizim bir altyapımız olmadığından dolayı bilgisayarı kullanamıyoruz, şey yapamıyoruz. İşte bir ürüne zam geliyor, şey yapamıyoruz, takip edemiyoruz. Bir zorluğu o, başka da bir şey de yok yani, zorluğu yok. Şimdi burası kırtasiye e, olduğunu bile bile geliyor. Ya kırtasiye nerede diye soranlar oluyor, çok oluyor. Bir de e, kırtasiye ile alakalı olmayan bir şey istiyor mesela. Ayakkabı var mı diye soran oluyor. Yani başka e, ürün isteyenler oluyor. Hiç kırtasiye ile alakası olmayan ürünler istiyor. Başka da e, bir şey de yok yani.
Tabii ki mutluyuz. Yani burası bizim yaşam alanımız. Ee, otuz otuz küsur senedir buradayım. Ee, tabii ki çok mutluyum. Hatta çocuklarımın eğitimi için beş yıl başka bir yere gittim, Göztepe'ye. Hep buraya geldim yani. Burayı özledim yani. Oraya bir türlü ısınamadım. beş yıl kalmama rağmen bir türlü ısınamadım. Çünkü burada bir arkadaş çevren oluyor, iş arkadaş çevren oluyor, bütün komşular burada kalmış oluyor. Yani hep insan yani burayı özlüyor. Nasıl insanlar köyünü özlüyorsa biz de burayı özlüyoruz. Yani buradan başka yer iş yapamıyoruz yani. Vallahi şimdiki gençliğe ne tavsiye verebilirsin ki ya? Şu anki gençlik çalışmak istemiyor ya. Yani şu anki yani iş yok diyorlar ama bakıyorsun bir şey yapıyorsun, iş e, bilgisayar mı artık teknoloji çağı insanları, gençleri e, şey yaptı, köreltti yani. Çalışmaya değil, tembelleştirdi yani. Vallahi çok yani faydalı bir şey. E, hem reklamımız olmuş oluyor, e, hem daha çok e, tanınmış oluyoruz. E, onun için Sayın Başkanımıza teşekkür ederiz. E, ve kendisine birebir tanışmışlığımız da var. Seviyoruz da, desteğimizi de veriyoruz. Seviyoruz, saygılar.